Masal adı Koca Nine ile Tilki. Okuyan Ahmet Uğur Avşar. Bir varmış bir yokmuş. Bir koca nine varmış. Bu ninenin tek ineği varmış. Bu inekten sağdığı sütü satar geçinirmiş. Bir gün koca nine sütünü sağmış. Kürekle avlunun ortasına koymuş. İşine gitmiş. Az sonra döndüğünde bakmış ki süt yok. Külek boşalmış. Bir böyle, beş öyle bunun sebebini bir türlü anlayamamış. Bir sabah sütü sağdıktan sonra küleği yine avlunun ortasında bırakıp bir köşeye gizlemiş. Beklemeye başlamış. Bakmış ki bir tilki küleye yanaşıp sütü içiyor. Hemen satırı kapmış nine. Tilkinin kuyruğuna indirmiş. Koparmış tilkinin kuyruğunu. Tilki koca nineye yalvarmış. Nine, kuyruğumu ver. Nine de yok vermem. Kafir, sen benim sütlerimi nasıl içersin demiş. Tilki yine nine, nine kuyruğumu ver diye yalvarınca nine git sütümü getir sana kuyruğunu vereyim demiş. Tilki koyuna gitmiş. Koyun kardeş bana süt ver. Nineye vereyim kuyruğumu alayım diye yalvarmış. Koyun da demiş ki sen git bana ot getir ben de sana süt vereyim. Tilki çayıra gitmiş. Çayır, çayır bana ot ver. Koyuna vereyim koyun bana süt versin. Çayır demiş ki git bana kızları al getir. Üstümde oynasınlar ben de sana ot vereyim. Tilki kızlara gitmiş. Kızlar kızlar gelin çayırda oynayın. Çayır da bana ot versin. Otu koyuna vereyim. Koyun bana süt versin. Sütü nineye vereyim. Nine bana kuyruğumu versin. Kızlar demiş ki git bize inci getir oynayalım. Tilki kuyumcuya gitmiş. Kuyumcu kardeş, kuyumcu kardeş bana inci ver. Kızlara vereyim. Kızlar çayırda oynasınlar. Çayır bana ot versin. Otu koyuna vereyim. Koyun bana süt versin. Sütü nineye vereyim. Nine bana kuyruğunu versin. Kuyumcu demiş ki git bana yumurta getir. Sana inci vereyim. Tilki tavuklara gitmiş. Pullu pullu tavuklar bana yumurta verin. Kuyumcuya vereyim. Kuyumcu bana inci versin. Kızlara vereyim. Kızlar çayırda oynasın. Çayır bana ot versin. Otu koyuna vereyim. Koyun bana süt versin. Sütü nineye vereyim. Nine bana kuyruğumu versin. Tavuklar demiş ki git bize mısır getir. Sana yumurta verelim. Tilki gitmiş mısır tarlasına. Tarla tarla bana mısır ver. Tavuklara vereyim. Tavuklar bana yumurta versin. Kuyumcuya vereyim. Kuyumcu bana inci versin. Kızlara vereyim. Kızlar çayırda oynasın. Çayır bana ot versin. Koyuna vereyim. Koyun bana süt versin. Nineye vereyim. Nine bana kuyruğumu versin. Tarla demiş ki git bana su getir. Sana mısır vereyim. Tilki gitmiş dereye. Dere dere bana su ver. Tarlaya vereyim. Tarla bana mısır versin. Tavuklara vereyim. Tavuklar bana yumurta versin. Kuyumcuya vereyim. Kuyumcu inci versin. Kızlara vereyim. Kızlar çayırda oynasın. Çayırlar ot versin. Koyuna vereyim. Koyun bana süt versin. Nineye vereyim. Nineden kuyruğumu alayım. Tilki dereden suyu almış tarlaya vermiş. Tarladan mısır almış tavuklara vermiş. Tavuklardan yumurta almış kuyumcuya vermiş. Kuyumcudan inci almış kızlara vermiş. Kızlara çayırda oynamışlar.
Çayırdan otu almış, koyuna vermiş. Koyundan sütü almış, nineye vermiş. Nineden kuyruğunu almış, yorgun ama mutlu bir şekilde çıkmış gitmiş.